Merhabalar efendim. Bugünkü erkek hastamızda göğsün tek tarafındaki kasların gelişmemesi adında bir sendromik durumu ameliyat edeceğiz. Bunun adı Poland sendromu. Göğüs kasının ve oradaki meme ucunun gelişmemesine bağlı burada bir çöküklük ortaya çıkıyor. Hastamızda aynı zamanda göğüs kafesinde tam orta göğüs iman tahtasında içeri doğru çukurluk, kunduracı göğsü adını verdiğimiz pectus e, excavatum dediğimiz içeri doğru çukurluk var. Bu ikisinin birleşmesiyle özellikle hastanın sağ ve orta tarafında derin bir çukur ortaya çıkmış ve iki taraf arasında ciddi bir asimetri ortaya çıkmış. Bu hastamızda karşı göğüsten alacağımız yağları ve bel bölgesinden aldığımız yağları saflaştırarak e, bu çukurluğu doldurmaya çalışacağız. Tabii ki tek seansta bunu tam doldurmak mümkün değil. iki veya üç seansta iki tarafın simetrisini sağlayıp dengeleyerek hastamızın bu deformiteden en kolay şekilde kurtulmasını sağlayacağız.